Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Sizinle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Adını tam telaffuz edemiyorum. Şöyle bana ekranı sağa kaydırmamı istiyor. Ha, nasıl bir oyun ki bu? Arkadaşlar güzele benziyor. Galiba şu sarı şeyleri toplamaya çalışıyoruz. Güzel. Bu bas-, çok basit bu. Open. Ne ki bu? Ne? Tüh be. iki yüzden yirmi beşe gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Çık diyor. Çıkalım. Ne oldu ki şimdi? Shop. Free. Evet. İkincideyiz. Birinci bölüm çok basitti. Double tıklayınca arkadaşlar bize bir kalkan veriyor. Güzel. Hem de bayağı bir güzel ama çok fazla gidiyor. Hop, bu da bitti. Bu da çok basitti. Hemen geçelim. Yer gösteriyor. Ne bu? Ha, para. Ödül verdi bize. Çıkalım. Open chest diyor. Sandığı aç diyor. Aç bakalım. Hmm. Tüh, gene mi yirmi beş geldi ya? Gene yirmi beş geldi. Kaderimizde mi var ne? Hayır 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 hayır. Ya video izleyerek açmak istemiyorum ki ben bunu ya. Arkadaşlar videoyu geçip geliyorum. Yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar video bitti. Açmıyorum bunu. Açma. Git. Git buradan. Pis şey. Aa, gitmiyor. Hah, gitti. Hop, hadi bakalım ne gelecek. Ya, hah. Evet. Şans bloğuna benziyor. Ne bu? Knight. Bıçak galiba. Bu ne? Hayır. Bir tane daha istemiyorum. Ee, ne bu? Okey desek ne olur? Bir şey olmaz. Evet, hemen başlayalım. Dur bakalım. Bu oyun da güzele benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben sizin için test ediyorum. Güzelse size söylüyorum. O, abo. Dikenler varmış. Hemen en baştan başlayalım. Open.
Arkadaşlar ailemi trolleme, kışkırtma videoları falan da gelecek. Bana onun dışında bana video önerisinde bulunabilirsiniz. Free Fire oynuyorum. Bana istek atabilirsiniz. Adım Yiğido altmış altmış. Kuzenim Efe'nin adı da Eren K kırk bir altmış. Tüm istekleri kabul etmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. O yüzden istek atmayı unutmayın. Beraber oynayalım. Belki video çekebiliriz. Ee, tüh, nasıl yapacağız? Şöyle. Hmm, bir şey olmadı. Tamam. Bir şey olmadı. Şöyle tüm şeyleri... Abo, görmedim be ben ona. iki yüz lira vererek geçmeye çalışacağım ama yok ki o kadar. Arkadaşlar hep yanıyoruz ya. Onları görmüyorum ben. Replay. Of, gene bir reklam çıktı. Ha tamam, bu hemen gidiyor. Arkadaşlar değişik değişik şeyler geliyor. Bu oyunu oynayacaksanız internetinizi kapatmayı unutmayın. Benim interneti kapatmamam gerekiyor bir sebepten dolayı. O yüzden kapatamıyorum. Hop. Ha, yanlışlıkla kalkan açtım arkadaşlar. Ben şöyle yana gel. Heh. Hop süper. Bir de şöyle. Tamam. Hop, bir şey olmaz ki. Kalkanım var. Diyecekken. Ne oldu ya? E, kalkanım devam ediyordu ama. Aa, benim kalkanım devam ediyordu. Nasıl olur ya? Bak yeni bir reklam çıktı ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Böyle kısa reklamlarda da hemen videoyu kesmek istemiyorum. Ama merak etmeyin, uzun reklamlarda keseceğim. Şöyle. Güzel bir oyuna benziyor. Eğlenmek için güzel bir alternatif. Evet arkadaşlar, sizin okullar nasıl gidiyor? Hiç sorulmayacak bir soruydu değil mi? Hop şöyle. Arkadaşlar okul ne kadar sıkıcı olsa da okumak zorundayız. O yüzden yapacak bir şey yok. İyi bir meslek, iyi bir para istiyorsak okumak zorundayız. Bu arada altıncı sınıfa gidiyorum. Siz kaça gidiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. En sevdiğiniz ders ne mesela? Şimdi boş ders diyenler olacaktır. Onlara da saygı duymak lazım. Boş ders de bir ders sayılır. Şöyle. Dördüncü seviyeye geldik. Artık gözüm duvarlarda. Yana yana duvarlara bakmaya başladım. Hop.
En ufak bir şeyde yanacakmışım gibi geliyor ama. Hop, şöyle gidelim. Oh hayır. Bir daha olmaz. Evet, bu bölüm de kolaydı biraz. Dikkatli olmak gerekiyormuş arkadaşlar, bunu anladım. Bayağı bir dikkatli olmanız lazım. Of, gene bir video. Arkadaşlar reklam bitince. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Reklam bitti. Hemen beşinci seviyeye de geçelim. onuncu seviyede videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Videoların daha uzun olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şahsen ben bazen öyle istiyorum. Hop, tamamdır, kaçtım. Arkadaşlar sensörlü şey yapmışlar. Hop kaç. Tamamdır. Hızlı olmanız gerekiyor. Tamamdır. Bu bölümü de geçtim. Güzel arkadaşlar, sizin için çok oyun indirip sileceğim. Eğer bir oyunun yani seri halinde devam etmesini istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Aa, bu da bir oyun bak. Arkadaşlar bunu indirmemi ister misiniz? Rahatlatıcı video haricinde oynayarak da rahatlayabilirsiniz. Şöyle geçiyorum hemen videoyu. Hop, hemen altıncı bölüme geçelim. Ee, neymiş bu? Ha hayır, istemiyorum. Play. Yani oyun. Şöyle şuradan toplayalım hemen. Oo, orada da şey varmış. Hop, kurtuldum, tamamdır. Evet, nasıl yapacağız? Şuradan. Ucuz kurtulduk. Şöyle hemen gidelim. Evet, burada o sensörlü şeylerden yok değil mi? Tamamdır. Hii, varmış arkadaşlar. Varmış be. Hop, para vererek devam edelim. O zaman nasıl geçeceğiz? Şuradan mı? Hop, tamamdır. Geçtim. Hızlı olmak gerekiyormuş. Arkadaşlar mesela herhangi bir oyunda geçe... Aa, bu ne? Bak bu da güzele benziyor. Bunu da yapmamı isterseniz, bunu da oynamamı isterseniz söyleyebilirsiniz. Galiba çok büyük şeyler yapmaya çalışarak geçmeye falan çalışıyoruz. Güzele benziyor. Bunu da oynayabilirim isterseniz.
Ee, dediğim gibi mesela herhangi bir oyunun geçemediğiniz bir seviyesi olduğunda bana söyleyin. Eğer geçebilirsem size videosunu atarım. Nasıl geçildiğine dair. Şöyle. Hop, toplamaya devam edelim. Oh. Tüh. Yanlış oldu. Hemen şöyle tekrardan oynayalım. Replay. Yine mi bir reklam ya? Hmm, bir reklam daha mı? Arkadaşlar oyun çok reklamlı. Eğer reklam sevmiyorsanız Reklam sevmiyorsanız arkadaşlar tavsiye etmiyorum oyunu. Ama yani reklama dayanırım diyorsanız güzel, eğlenceli bir oyun. Şöyle gidelim hemen. Nasıl halledeceğiz ki? Hop, şöyleymiş. Tamamdır, hallettim. Abo! Arkadaşlar onuncu bölüm demiştim ama videoyu çok uzatmak istemiyorum. O yüzden burada bitirelim. Arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Umarım büyük bir aile oluruz. Minecraft oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve bay bay.